Hepinize
Merhabalar arkadaşlar.
Aslıca kanalındasınız.
Hoş geldiniz.
Bugün Aslı Yaren'in Moana'ya benzemesi peki şaka mı? Dön bakayım arkanı, saçını. Çok güzel oldu. Arkadaşlar biz hastaneden geliyoruz çünkü Aslı Yaren hasta oldu. Böyle serum taktılar buradan ve buradan da serum taktılar.
İki tane.
Ve ben bir ee, eşeklik ettim sanırım. <laughs> Aslı Yaren serum taktı. Böyle ağlıyor, ben de böyle. Çıkınca seni bir yere götüreyim mi? Çıkınca seni bir yere götüreyim mi annem?
Ben de evet dedim.
<laughs> Ama o an hayır demişti. Yok hayır istemiyorum falan dedi. Tabii kendini biraz daha iyi hissetti de böyle yaptı. Anneciğim sen beni nereye götürecektin? Kore kırtasiyesine mi götürecektin falan oldu. O yüzden Aslı Yaren'e söz verdiğim gibi iyileşti çünkü maşallah. Söz verdiğim gibi onu Kore kırtasiyene, yani sadece Kore ürünleri satan kırtasiyeye getirdim. Hazır mısın?
Evet.
Peki arkadaşlarımız merak ediyor şimdi. Ee, iyi hissediyor musun kendini?
Evet.
Evet arkadaşlar, Aslı Yaren iyi, sadece biraz karnında gaz sıkışması olmuş. O da stresten olabilir dedi doktor.
Evet.
O yüzden ama şu an iyi. Ama hala biraz sanırım kolu acıyor değil mi? <laughs> Şimdi dükkana geldik.
Evet.
Hadi içeri girelim ve neler var bakalım. Evet <laughs> şu an Aslı Yaren. <laughs> Heyecanlı mısın?
Efendim?
Şu an aa, aşırı tatlı. Şunun tatlılığına bakar mısınız tişörtün? Burada biz hep internette görüyorduk böyle. Çok çeşitli şeyler var değil mi?
Evet.
Hadi gelin bakalım hep birlikte inceleyelim. İnanmıyorum. Yani bunun da şey kromilisi olmaz ya. Çok güzel.
Bu da
Aslı Yaren şunların güzelliğine bakar mısın? Gerçekten çok tatlılar. Arkadaşlar şunların güzelliğine bakar mısınız? Bir saniye, burada kromili gördüm bir tane. Şöyle bir şey baksana.
Melodili.
My Melody'ler çok güzel. Peki siz Harry Potter sever misiniz? Bunlar Harry Potter karakteri mi? Yoksa anime falan mı?
Yok.
Ben çok anlamıyorum arkadaşlar bunlardan. Şurada böyle küçük masa saatleri falan var. Ya şunlar çok güzel Aslı Yaren'cim.
Anne.
Ay bu da çok güzelmiş. Arkadaşlar bu aşırı güzel. Bakar mısınız bu saatlerin güzelliğine? Aslı Yaren bir şey söyleyeceğim. İstersen bu saatlerden bir tane almak istersen alabilirsin, tamam mı?
Yok.
Tamam. <laughs> Şöyle şimdi şöyle çantalar var.
Anne bunlar çok güzel.
Bakayım onlar ne? Bu şekilde anahtarlıklar falan var. Çok güzel.
Bak.
Beğendim şu an.
Ya ben bu anahtarlıklardan almak istiyorum.
Bunlardan vardı.
Bunlar teyzemde var.
Onlardan almak ister misin? Tamam. Bunlardan bir tane al bakalım Aslı Yaren.
Ben Hello Kitty falan.
Bakayım hangisini almak istersen onu al. My Melody'li de var burada. Şöyle. E, Sanrio neydi bunun adı?
Em, pom pom.
Pompon Purin var. Aha Aslı Yaren. Bu da çok... Ay eyvah şuna bakar mısın? Bu da çok güzelmiş.
SpongeBob.
Evet. Sünger Bob da harikaymış. Çok beğendim ben bu arada. Bu arada Aslı Yaren şunun tatlılığına bakar mısın?
Şu cüzdanın tatlılığı şaka mı?
Çok tatlı.
Çok güzel. Çok tatlı. Gerçekten aşırı değişik ürünler var arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Bunları çok beğendim yani. Hepsini çok beğendim.
Evet bak.
Böyle şans bilekliği diyorum ben bunlara Aslı Yaren.
Sen tüm bileklikleri bileklikleri.
Yani evet. Şöyle tokalar var. Bunlar şöyle şunlar.
Hello Kitty.
Aa, bu da çok güzelmiş. Bunlardan alalım mı bir tane?
Numaralı var.
İstersen bunlardan bir tane alalım mı Aslı Yaren? Bu çok hoşuma gitti arkadaşlar.
Olur.
Hangisini istersin? Sinemarollu mu?
Hello Kitty ya.
Pompon Puni mi? Hello Kitty. Al bakalım o zaman. Şunlar da güzel ama. Bunlar da çok güzel ama elindeki sanki daha güzel değil mi?
Evet.
Evet, onu ben de çok beğendim.
Yine bak.
Bu neymiş?
Böyle ama bunlar çok iyi çalışmıyor.
Neymiş peki bu?
Böyle aslında fırça fırçası yok.
Bunların fırçaları gelmedi bir tek.
Evet.
He, fırçalı bir şey mi?
Kargoda düşmüş.
Nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Böyle şey fır, şey na, fırça böyle su alıyorsun.
Evet.
Sonra bunlara böyle yapıyorsun.
Ha, sihirli boyama gibi bir şey değil mi?
Sihirli mi?
O tarz bir şey yani.
Aynen.
Ya inanmıyorum. Aslı Yaren, şunlardan sana almak isterdim. Ama en son böyle bir çanta aldığında hatırlıyor musun mister D'den? Arkadaşlar hiç kullanmadı gibi bir şey yani. Ama bunlar çok güzel. Ya ne kadar tatlı. Bunlardan bir tane alalım mı Aslı Yaren? Bunu aşırı beğendim ben.
Olur.
Bu şey gibi oldu.
Bu ne?
Hello Kitty'li çantan, yani kalem kutu çanta ama çok güzel oldu. Çok beğendim bunu. Şöyle burada neler varmış? Burada dikkatini çeken bir şey var mı Yaren'cim?
Anne bunun yerine Hello Kitty alma.
Ne almak istersin? Bakayım neler var.
<laughs> bu, bu daha güzel.
Aha, bu da çok güzelmiş. Evet evet bu da çok güzelmiş. Bunu alabiliriz. Ah düştü. Gel bakalım. Bu Hello Kitty'yi daha fazla beğendik. Şurada bakalım neler var. Şöyle de Hello Kitty var istersen.
Yok.
Bak böyle de var. Onu beğenmedin. Tamam. Şuradakilere de bakabiliriz. Evet, Kuromili var. Böyle var.
Aa şu güzel.
Yani hangisi? Bir saniye. Karar veremiyoruz arkadaşlar.
Aa ismini unuttum abi.
Bu neydi? Hangisini almak istiyorsun? Şu e, üçü arasında gidip geldik şu an. Ama bence en güzel en son bakıyoruz. <laughs> Ama karar veremedik arkadaşlar. Şimdi burada Hello Kitty defterleri var. Bunlar çok güzelmiş.
Yanındaki.
Bunlar?
Uno kartları
Ha, bunlar nedir peki?
İki deste var içerisinde, oyun oynuyor.
Ha, oyun kartları. Arkadaşlar bir de böyle çok güzel bir oyun kartı varmış.
Ve arkadaşları sanmıyor.
Dikkatini çeker mi?
Nasıl yani?
<laughs> Hiç biliyor musun bu oyunu peki?
Biliyorum bunu anne normal onu.
Biliyor. Ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. Peki burada benim bunu görmem çok güzel. Aslı Yaren. Yani ben bunu Yaren'e alsam ne olur?
Ne olur?
Kaybedersin. <laughs> Çünkü Aslı Yaren'in tam bin beş yüz tane <laughs> sulu oldu kaybettiği.
Kaybedin.
Değil mi? Ama çok güzelmiş bu gerçekten.
Hadi gel bakalım. Şimdi burada neler varmış? Burada yastıklar var. Ya çok güzel. Böyle şeyli. Bu neydi? Gum, Gum Pop muydu ya? Neydi?
Gampa.
Gumball. <laughs> Aynen.
Anne gampa.
Çok belki benim bu piyasayla alakam. <laughs> Şöyle yastıklar var. Şurada kromili tişörtler var. Bunlar da güzelmiş.
Brawl Stars.
Bakayım. Brawl Stars'lı. Nerede? Aa, evet, o da çok güzel.
Kolumu kaldıramıyorum.
Evet, Aslı'nın kolu acıyor arkadaşlar. Şimdi burada da bu şekilde. Ya şu da çok güzelmiş. Çok çok güzel durmuyor mu?
Oha evet.
Çok güzel duruyor gerçekten.
İsmini de söyleyin.
Efendim. Burada aa çok güzel Yaren. Çok güzelmiş. Tak bakayım bir, çok merak ettim. Bu nasıl olacak sana? Tut bakayım.
Hı.
Bir dakika. <laughs> Bekle. Tut bir bunu. Bir tanesini tut bir. Ben sana takacağım. Tut. Evet. Şuradaydı galiba. Bakayım. <laughs> Çok güzel. Bakayım, çok tatlı oldu. Şapka aşırı hoşuma gitti yalnız. Ama sen takmazsın değil mi bunu? <laughs> Evet. Şimdi böyle Hello Kitty'li şapkalar falan da var. Çoraplara bakacağım. Çoraplara geldik. Bak. Şuna bak. Çok güzel.
Bir şey diyeceğim, en iyiler, en iyilerini al.
Bunlardan sende vardı değil mi? Aa, bunlar çok güzelmiş gerçekten Aslı Yaren. İstersen bir tane çorap almak istersen alabilirsin bu Nike'lardan.
Olur, bunu al.
Hangisi? Bunu mu almak istersin?
Bunu.
Hangisi bunu? Mavi alsan sanki daha iyi değil mi? Nike'ların mavi ya.
Mantıklı.
Yani evet, daha böyle tatlı durur sanki. Şimdi burada böyle tişörtler var. Bakayım nasılmış. Ha, böyle normal. Bir, bir saniye şöyle getireceğim. Şöyle tişört. Aa, çok güzelmiş Aslı Yaren tişörtlerde.
Ben de bakıyorum burada.
Baksana. Bakar mısın? Baksana, bu da çok güzelmiş böyle.
Evet bakayım.
Aa, bunlar da çok güzelmiş gerçekten. Bir bakalım şöyle. Metallica tişörtleri. Eskiden bizim zamanımızda Metallica modaydı, biliyor musun Yaren'cim? Ha, o da güzelmiş. Değişik. Bakayım şuna. Bu da güzel. Ama senin tam zevkine uygun değil herhalde, değil mi? <laughs> Şurada şöyle aynalar. Aa, kemere bak Aslı Yaren. Bu çok güzelmiş gerçekten. Baksana şunun güzelliğine. Çok güzel ve burada böyle Hello Kitty'li aynalar var. Bunlar da aşırı tatlı. Böyle masa aynası var arkadaşlar. Çok hoşuma gitti bunlar. Çok güzelmiş. Böyle de aynalar var.
Bunlar
Şu şekilde. Böyle de ayna.
bunlara ne deniyor?
Ne el aynası onlar. O, evet, el aynası.
El aynı. Burada da var.
Ama bunlara bayıldım yani. Bayağı iyiler bu arada. Burada böyle şu kalemler de çok güzel Yaren'cim. Bayağı güzel.
<laughs>
Bunlar taneyle mi satılıyor? Böyle altı parça mı abi?
Tane isterseniz çoklu da satılıyor ama tane, hepsi tane.
Ne kadar? He, ne kadar tanesi?
kırk T L.
Aa, çok güzelmiş. Eren'cim almak istersen bunlardan alabilirsin istersen. Arkadaşlar bunları çok beğendim ben.
Yok.
Şimdi Aslı Yaren buradan anahtarlıklardan almak istiyor. Ama hangisini alacağımıza da henüz karar veremedik. Aa Yaren!
Neyse ben
Küçücük cüzdan bakar mısın arkadaşlar? Çok güzel. Bu aşırı hoşuma gitti benim şu an. Hangisini istiyorsun?
Evet çok da hangisi?
Yani bana kalırsa yani pompon kurun daha güzel sanki.
Pompon. Ay.
Ama mesela ben bunları çok beğendim. Bunlar da çok güzelmiş. Gerçekten bunlar da aşırı tatlı. Ama sen pom bunlardan almak istiyorsun değil mi? Şundan almak istersin.
Evet pompon.
Tamam. Şimdi buradan bir tane de kalem bakacağız. Kalemini alacaksın. Pompon purin mi alacaksın onda? Aslında o da güzel olur. Pompon purin de güzel olur. Şimdi şeyde aldın ya.
Bu da çok güzel.
Evet o da güzelmiş. Bunlara da ben bayıldım yani.
Bu değil, bu şey.
Bu da şu şeyden, şunlardan arkadaşlar.
Yanlış. Bunlar çok tatlı.
Bunlar uçlu kalem. Hangisini istersin hadi? Bir tane de şu şeylerden alacağız arkadaşlar şimdi.
Hmm.
Üçlü kalemlerden. Şöyle takım olsun diye pompon purini aldık. <laughs>
Şöyle bu da <laughs> şey alalım.
Pompon purinli çorap var mı?
Yok.
Yok artık. Yoktur zaten.
Bak.
Böyle kolyeler var. Kanka kolyesi.
Bak böyle mıknatıslı.
Evet bunlar da çok güzelmiş gerçekten. Ama yani sen bunlardan kaçıncıyı aldın ama hep kaybediyorsun aşkım.
Ben almadım. İnci aldı.
Evet, aa, Powerpuff Girl'ü de var.
Aa bu çok güzelmiş.
Bak Powerpuff Girl'ü de var. Bu da çok güzelmiş gerçekten.
Ama bunu inciyle derin alması lazım.
Evet aynen. Bakın çok güzel arkadaşlar bunlar da. Şuna bakacağım bir. <laughs> Şu da çok güzel. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar burada bir şey gördüm. Şöyle <laughs> kromi tepsisi var. İnanmıyorum. Bu çok güzel. Çok beğendim bunları ben.
Evet.
Çok tatlıymış. Bu şey gibi mesela böyle hani çocuk küçük çocuklarda evcilik oynuyorlar ya.
Hı.
Öyle getiriyorlar ya mesela kahve.
Evet bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ben bir tane defter aldım.
Defter almak istiyorsun. Tamam.
Bunu.
Bu defterlerden bakalım. Bu iyi mi? Bu Hello Kitty'li defter güzel aslında. Benim hoşuma gitti. Bakayım bir de böyle kromili var. Diğerleri böyle şeyli. Bunlar çok...
Böyle kuramayayım.
Ha böyle de var. Ama bence en güzeli <laughs> Hello Kitty. Ben her zaman Hello Kitty'ciyim arkadaşlar.
Tamam, o zaman bunu alalım.
Sen sen ama sen ne istersen.
Ve bunu alalım.
Bunu mu istiyorsun? Tamam bunu da alıyoruz. Evet arkadaşlar ürünlerimizi aldık. Bence içeride çok güzel şeyler vardı sence?
Evet. Arkadaşlar bu arada ismi biliyor musun?
Matrak dükkan.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar böyle matrak dükkan.
Bakın böyle. Çok güzel.
Eğer Bursa'ya gelirseniz bence uğrayın.
Evet.
Güzel şeyler var değil mi?
Evet çok güzel şeyler ve gerçekten içi çok tatlıydı.
Reklam değil sadece öneri arkadaşlar. Biz öneri yani size öneriyoruz. Gelirseniz buraya uğrayın.
Evet her şey çok tatlıydı ama bunları aldım.
<laughs> Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Ya çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.
İyi günler.
Bize hediye verdiler. Bakayım. Çok güzel. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bayın.